Aziz Danışmanlık'tan merhaba, ben Aziz Cumaoğlu. Vatandaşlar, bugünkü konumuz Türkiye'de üniversite okumak isteyen vatandaşlarımızın dikkatine duyurulur. Vatandaşlar, e, Türkiye'de üniversite okumak isteyen vatandaşlarımızın YÖS başvuru, yani Türkiye'de e, daha iyi üniversitelere sınav ile sınav ile kazanmak için YÖS başvurularımız Ocak ayının yirmisi itibaren başlamaktadır. YÖS başvurusunda pasaport harç bedeli, yani e, başvuru harç bedeli var. E, onu bankaya yatır, yatırarak sizin okul diplomanızı, hatta transkriptiniz dahilinde sisteme yükleyerek, tanımlayarak sınav başvurusu yapabilirsiniz. Örnek vereyim, İstanbul Üniversitesi'ne başvuru yapmak istiyorsanız Yabancılar YÖS e, üniversite sayfasına girerek Yabancılar YÖS sınav başvurusu diyerek başvuru sayfasından pasaportunuzu, harç bedelinizi tanımlayarak istenilen belgeleri, sizinle ilgili istenilen belgeleri tanımlayarak YÖS başvurusunda bulunabilirsiniz. YÖS başvurularımız Ocak ayı yirmisinden başlayarak sınavlarımız ise e, Nisan Mayıs aylarından itibaren Nisan, Mayıs, Haziran aylarında yapılmak üzere günleri size net bir şekilde mail, telefon üzerinden üniversite tarafından bildirilecektir. Aslında e, pandemi döneminde olduğumuz için birçok şeyi pandemi, yani koronavirüs belirliyor. Onun için de tabi randevu, randevu günleri, yani sınav başvuru, sınav günü değişebilir. Onun için sizi e, üniversitenin duyuru e, sayfasından istediğiniz bilgileri takip ederek, hatta mail yoluyla, telefon numarası yoluyla size bilgilendirilecektir. Şimdiden hazırlıklarınızı görebilirsiniz. Ön hazırlıklarınızı görebilirsiniz. Sınavsız üniversitelerimiz ise sınavsız üniversitelerimiz ise e, belirli e, bildiğimiz gibi Mayıs sonrasından itibaren başlayacaktır. Sınavsız olduğu zamanda da sizden istenilen bir takım belgelerle, yani pasaport, Okul diploması, transkript, bir de denklik belgesi var ise veya sonradan alabilirsiniz. Biyometrik fotoğraflarınız mevcut olması lazım. Onunla yani bize Aziz Danışmanlığa gelirseniz sizin adınıza eksiksiz bir şekilde başvurularımızı devam ettirerek sizi istediğiniz bölümü kazandırarak okumanızı sağlarız. Yani yardımcı oluruz. Bir de e, en son olarak yurt dışından başvuru yapmak isteyen vatandaşlarımız malumumuz birçok ülkelerle kısıtlama, hastalık, hastalık sebebiyle, sebebiyetiyle uçuşların kapalı olması dolayı, dolayısıyla e, gelemeyeceklerdir. Onun için üniversitelerin yurt dışında da belirli adreslerde sınav alma e, şeyleri vardır, noktaları. Onun için siz yurt dışından direkt internetten başvuru yaparak belirlenen adreslerde sınavlarınızı verebilirsiniz. Yani sınavlara girebilirsiniz. Onun doğrultusunda konsolosluktan vize alarak Türkiye'ye gelebilirsiniz. Türkiye'de e, anne babalarımız çocuklarını okutmak istiyor ise e, malumunuz istediğiniz okulu, okulu okuyabilir. Burada çünkü Türkiye'de üniversite çok, seçenek çok, e, sınavlı, e, sınavsız, yani o konuda da aslında mükemmel bir tercih. Onu isterseniz sınavsız, isterseniz sınavlı olarak kendine güvenen vatandaşlarımız sınava girerek de kazanıp okuyabilirler. Siz e, herkesin bir kendine göre sorunu vardır. Tabii ki bize internet sayfa, e, telefon numarası, mail veya diğer e, Telegram, e, WhatsApp, Imo üzerinden bize ulaşırsanız veya Facebook, Instagram fark etmez. Aziz Danışmanlığı takip edip istediğiniz bilgileri elde edebilirsiniz. Bize ulaştığınız takdirde size kolaylık sağlar. Net bir şekilde hangi tarihlerde olacağı konusunda da sizi devamlı olarak bilgilendirerek bu süreci hep beraber birlikte atlatıp sizin bir üniversiteye girişinizi hep beraber o sevinci yaşayabiliriz. Şimdi biz önce bizi çektik videolarımızdan, yani şimdiki çektiğim videodan e, memnun kaldıysanız, beğendiyseniz, eğer bilgi sahibi olabildiyseniz videomuzu abone olmayı, beğenmeyi, hatta yorum yapmayı unutmayın. Çünkü sizin izlemenizle, sizin bir beğeninizle birçok kişinin izlemesine sebep olabilirsiniz. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sağ olun.